Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte peynirli kek yapıyoruz. Malzemelerimiz iki su bardağı un, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir buçuk su bardağı beyaz peynir, bir çay bardağı süt, üç tane yumurta, yarım demet maydanoz, iki çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı pul biber, iki paket hamur kabartma tozumuz var. Kekimizin üzeri için çörek otu ve susamımız var. Peynirli kekimizi yapmaya başlıyoruz. Kabımıza önce yumurtaları kıralım. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz sıvı yağımızı ilave edelim. Yağımızla birlikte yumurtaları çırpıyoruz. Yumurtalar köpürene kadar çırptık. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz bir su bardağı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz bir buçuk su bardağı beyaz peynirimizi ilave edelim. En küçük çay bardağıyla ölçtüğümüz sütümüzü ilave edelim. İnce ince doğradığımız maydanozumuzu ilave edelim. Bir kaşık yardımıyla ya da spatulamızla karıştıralım. Bu aşamadan sonra mikserle çırpmıyoruz arkadaşlar. Bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Önceden elediğimiz klasik su bardağıyla ölçtüğümüz iki su bardağı unumuzu ilave edelim. iki paket hamur kabartma tozumuzu ilave edelim. Tekrar kaşık yardımıyla veya spatulamızla karıştıralım.
Tuzumuzu ilave edelim. Pul biberimizi ilave edelim. Peynirli kekimiz hazır. Şimdi kekimizi fırın tepsimize ilave ediyoruz. yirmi sekiz santim kare büyük boy borcam fırın tepsimize yağlı kağıdımızı seriyoruz. Fırın tepsimize yağlı kağıdımızı serdik. Şimdi kek hamurumuzu fırın tepsimize ilave ediyoruz. Peynirli kekimizin üzerine çörek otumuzu serpiyoruz. Peynirli kekimizin üzerine susamımızı serpelim.
Peynirli kekimiz hazır. Şimdi kekimizi pişmek üzere fırına gönderiyoruz. Kekimiz pişti. Kekimizi fırından çıkardık. Şimdi kekimizi servis tabağımıza alıyoruz. Peynirli kekimizi dilimliyoruz. Bugün sizlerle birlikte peynirli kek yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.